Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yemeğe doyamayacağınız gerçekten çok nefis bir helva yapacağız. Bunu mutlaka denemenizi, sizin de tatmanızı tavsiye ederim. Hem de inanamayacaksınız, içerisinde yağ yok, diyet bir helva. Çok güzel bir tatlı. Hadi şimdi hep beraber yapalım. Hadi şimdi bu güzel helvamızın malzemeleriyle başlayalım. Burada bir su bardağından bir parmak eksik tam buğday unumuz var. Bir su bardağından bir parmak eksik tahinimiz var. Yarım su bardağı pekmezimiz var. 2 yemek kaşığı balımız. 5-6 adet de kırılmış cevizimiz var arkadaşlar. Burada hiç yağ kullanmayacağız. Bunun lezzetine çok şaşıracaksınız zaten. Hemen unumuzu kavurarak başlayalım. Unumuzu tenceremize döküyoruz. Tenceremiz ısınana kadar ocağımızın altı açıktan sonra en kısık ateşte unumuzu yavaş yavaş rengi dönene kadar kavuruyoruz. Unumuzu kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi bunu ayrı bir kaba alacağım. Soğuyacak orada unumuz. Bu süre arkadaşlar 5 dakika kadar anca sürdü yalnız. Öyle uzun uzun sanmayın. Şimdi unumuzu bir tabağa aldım. Aynı tencerede devam ediyorum. Tahinimizi bu sıcak tenceremize döküyoruz. Tenceremi yalnız arkadaşlar bir peçeteyle hafiften sildim. Helvamızın en önemli püf noktası hafif kaynıyor gibi olacak tahinimiz ama dibini tutturmayacağız. Bu çok önemli. Sürekli karıştıracağız bu arada. Küçük baloncuklar çıkması yeterli. Yani tahinimizin altını kapatıyoruz. Bakın baloncuklar çıkıyor. Bu kadar olması yeterli. Sıcak tahinimizin içerisine unumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tahinle unun karıştığından emin olduktan sonra üzerine balımızı ekliyoruz.
Bunları da güzelce karıştırıp birbirine yediriyoruz. Balını da karıştırdıktan sonra güzelce pekmezimizin yarısını içine döküyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Helvamızı güzelce karıştırdıktan sonra kaba boşaltıyoruz. Spatulamız yardımıyla sıcakken şöyle güzelce yerleştiriyoruz. Evde çok güzel bir koku var arkadaşlar. Bunu yapmanızı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli, kalorisi düşük bir tatlı. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Üzerine cevizlerimizi döküyoruz. Şöyle hafiften içerisine girmesini sağlıyorum. Şimdi sıcak sıcak servis yapacağız. Helvamızı kestik, tabağa koyduk. Şimdi üzerine birazcık pekmez yapıyoruz servis esnasında. Evet, çok güzel, çok nefis bir helva oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.